Cumhurbaşkanımız yani İsmet İnönü'nün 1948 yılında Ceyhan'a geldiğinde o dönemin belediye başkanı Mustafa Aydar, dedem Mustafa Aydar ve 77 yıl sonra yine İsmet İnönü'nün torunu Gülsüm Bilgehan ve ikimizin buluştuğu o gün Ceyhan Belediye Başkanı olarak sizleri temsilen 77 yıl öncesini temsilen tarihi geçmişimize buradan da kendisine ve tüm şehitlerimize rahmet diliyorum.
Evet. İsmet Hoca, o meydandan görüntü var mı arkadaşlar? O meydandan da görüntüyü birazdan hazırlayalım. Verelim onu da bir görsünler. Başka bir şeyler söyleyeceğim.
Bir anımız var aslında söylemek isterim. 2019 yılı seçimlerinde Mayıs ayıydı. 6 Mayıs hatırladığım kadarıyla. Bir Ramazan ayıydı. Tam iftarımızı açarken bir haber geldi. Ekrem Başkanımızın mazbatası iptal edilmişti. Biz de Burhanettin Başkanımla birlikte İstanbul'a gittik. O zaman kendisi de yine Adana Milletvekilimizdi. İstanbul'da Ekrem Başkan için Ceyhan halkı adına temsilen oradaydım, çalıştık, ettik ve Ekrem Başkan'ın bir sözü var. Onu burada söylemek istiyorum. Bir gün İstanbul'un bu köşesinde Ekrem Başkan'ımla otururken bu ülkede adalet arayanların kaderi değil, yürüyüşü konuşulacak dedi artık. Adalet arayanların kaderi değil, yürüyüşü. İşte biz o yürüyüşün Anadolu ayağıyız. O bir yoldaysa biz kavşakları inşa ediyoruz. O hakkı savunuyorsa biz halkı savunuyoruz. O İstanbul'da yalnız yürümüyor. Çünkü biz buradayız. Ceyhanlar olarak onun yanındayız.
Teşekkür ediyoruz. Tabii gündemi takip ederek gidiyoruz. Biraz önce Kardeş Türküler'den Vedat'la konuştum. Onlar Sırrı Süreyya'yla çok sık bir araya gelirlerdi. Onun Kardeş Türküler'den en sevdiği türkülerden bir tanesi. Hazır mı arkadaşlar? Kardeş Türküler'den hem Kardeş Türküleri bir selamlamış oluruz. Sever misiniz Kardeş Türküleri? Sırrı Süreyya Önder'in en sevdiği türkülerden bir tanesiymiş. Bu türküyü ben de çok seviyorum. Hazır mı arkadaşlar? Verelim gelsin.
Onların dünyası. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldiniz. Evet. Burada tek tek size adınızı soracağım. Ekrana geleceksiniz. Adınızı söyleyeceğim. Asya hoş geldin. Gel bakalım. Senin adın ne?
Aycan, Mustafa Ege, Deniz, Ertuğrul,
Aycan. Mustafa Ege. Ertuğrul, Roma'yı mı tutuyorsun sen? Aslan Romalı. <laughs> Evet, senin adın?
Dilan, Deniz,
Dilan. Gelin öne gelin çocuklar, sizi görmezler orada.
Ece Naz Kara,
Ece Naz. Gel gel gel, sen de gel. Gel, görmezler seni.
Hatice Cemre, Mustafa Çınar, Deniz, Nihat, Yiğit, Ömer var, Ali Murat, Rüzgar, Umut, Celal,
Ya öne gelin, öne, arkada görünmüyorsunuz çocuklar.
Ecmi, Çınar, Elif, Muhammed Emin,
Konuşmayanlar öne gelsin, ismini söylemeyenler öne doğru gelsinler.
Abdülkadir Olgun, Cemre,
Cemre.
Deniz,
Gel Deniz, seni görmüyorlar. Kardeşin oradaydı.
Ne? Özür,
Gözüm. Konuşmayan Rüzgar. Sen söyledin mi? Söylemeyen
Celal,
Celal.
Cemre,
Cemre'yi alıyor muyuz? Cemre'yi gördük mü? Gel gel gel. Buraya bak Cemre, böyle bak.
Cemre,
Hayır Cemre. Sen gel artık.
Gökhan, Gökhan,
Ne? Gökhan.
Cemre,
Yavuz Alp. Aferin sana. Senin...
Hazal.
Evet, eller havaya şimdi. Şimdi Burhanettin Bulut'la birlikte size Don Kişot vereceğiz. Alamayanlar size arkada verecekler kitaplarınızı. Evet. Kitabımız Don Kişot, şöyle gösterelim. Cervantes'in Don Kişot'unu veriyoruz. Evet. Göster kitabını, göster bak, göster o abiye. O abiye göster bak.
Tarsus'ta kaldı. Tarsus'uyla Adana'sıyla Güney Can'dır. Sayın Burhanettin Bulut'a, Başkan Kadir Bey'e selamlarımı gönderiyorum. Salih Salihoğlu mesajını göndermiş. Yıldız Ayşe, önce çevreye duyarsız insanları, rant için ağacını koruyan insanları, vuranları, fabrikaların pis atıklarını, filtresiz doğaya saldırdıkları gazları önemsemeyen fabrika sahibi. Yok o Vedat mı gönderdi onu? İkincisi. Onu üçüncü bölümde kullanıyoruz. Şimdi Aşık Ferrahi'nin kızının sesinden bir dinleyin bu şarkıyı. Aşık Ferrahi'yi üçüncü bölümde anlatacağız. Ceyhan'ın önemli ozanlarından birisidir Aşık Ferrahi. Gırtlak kanserine yakalanıyor ve Aşıklar Bayramı'nda bu şarkıyı kızı söylüyor. Öyküyü uzun uzun 3. bölümde anlatacağız, sizlerle paylaşacağız. İkinci gelen arkadaşlar. Evet. Evet. Yayınlar sizi heyecanla izliyor. Anneannem heyecanla izliyor. Ceyhanlı Kocaeli Darıca'da kalıyor ve Ceyhan'dan uzak. Adı İpek Boyraz. Selam yollar mısınız ona, sürpriz yapalım. O kadar heyecanlı ve mutlu izliyor ki sizi. Ona ufak bir mutluluk vermek istedim. Sizi seviyoruz. İyi yayınlar. O zaman annemize, İpek annemize selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Reklam arasına giderken Ceyhanlı annemize, hadi annelerimize bir selam yollayalım, arayalım. Yaşamda olmayan annelere de rahmet dileyelim.
Evet abi.
Son 30. Güvenemem servetime, malıma. Bugününe yarına. Toprak beni de basacak bağrına. Toprak beni de basacak bağrına. Adaletin bu mu dünya? Ne var ne yar dünya? Kötüleri silsen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne mal verdin ne yar dünya? Kötüleri silsen dünya, iyileri güldüren dünya. Haydi tempo eller. Kapımda mutlu var mı yolunda? Ne insanlar gelip geçti kapımda. Memnun gelip giden var mı yolunda? Kimi fakir ne yar dünya, kötüleri silsen dünya, iyileri öldüren dünya.
Ceyhan'dan bağlanıyoruz. Görüntüleri geldi mi? Başkan onları anlatsın başkanım. İsmet İnönü Meydanı'nın açılışını yaptınız geçen hafta içerisinde.
Evet.
Biraz sonra da Sırrı Süreyya
Önce Atatürk Kent Meydanı ile birlikte kaldığımız yerden 2024 yılına devam ederek İsmet İnönü Kent Meydanı'nı hizmete açtık. Ve daha sonra 6 Ocak Kurtuluş Kent Meydanı'nı hizmete açacağız. Yani geçmişle geleceği birleştirerek halkının, gençlerin nefes alacağı, izleyen Ceyhan halkı iyi bilir ki saat 5'ten sonra Ceyhan halkının, yani iş saatinden sonra gidebileceği, dostuyla, ailesiyle birlikte keyifli zaman geçirebileceği yerleri inşa ediyoruz ve etmeye devam edeceğiz. İsmet
Saat neredeyse bizlerle birlikte oldu. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Evet, evden ikinci çıkışım tabii bu kadar uzun süreli kalmam biraz sıkıntı olabilir.
Adana'ya gidecek. Doktorlar yazdı mı yoksa? Ne arıyorsunuz Burhanettin Bey? Biz size izin vermeyiz dediler mi?
öyle oldu sanki haftalar sonra ilk defa Burhanettin Başkanım böyle sahaya dönmüş oluyor.
Evet, evet. Sağ olun.
Ama kilo da vermişsiniz. Yaramış bu. Yani.
Bir selam. Onlar da her gün Halk TV izlediklerini biliyorum. Şu anda da izliyorlardır. Sayın Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na buradan Ceyhan'dan, Çukurova'dan selamlarımızı, saygılarımızı iletelim.
Siyasi tutsak olarak oradalar. Türkiye'de belli dönemlerde bunlar yaşanıyor. Gönül ister ki yaşanmasın. Ama her zaman iyiler kazanıyor, onu söyleyelim. Türkiye siyasi tarihine baktığınızda hapse atılanlar iyi, hapse atanlar kötü anılıyor. Bugün onların isimleri eğer nerede varsa onlar siliniyor. O yüzden de böyle bir dönemi Türkiye siyasi tarihi daha önce de yaşadı, yine yaşıyor. Ama Türkiye Kurtuluş Savaşı mücadelesi vermiş bir topluluk, bir millet olarak bunun da üstesinden gelecek. O açıdan Ekrem Başkanımızın, Cumhurbaşkanı adayımızın yanımızda olduğunu, canı yürekten ona destek verdiğimizi tekrar ifade edelim. Ben kişisel olarak rahatsız olduğum için ziyaret edemedim. Onun eksikliğini hissediyorum. Yol arkadaşlarım da keza aynı şekilde.
Öbür belediye başkanlarını da sayalım o zaman.
Tabii onları da sayacağım aklımda. Ahmet Hoca'dan başlayarak Rıza Başkanım tabii Mersin'dendir.
Ahmet Özer, Profesör Doktor, Esenyurt.
Eskide tanışırız. Çok kıymetli bir hocamız. O da siyasi bir tutsak olarak orada. Rıza Başkan, genç başkanımız. Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul ölçeğinde anıldığında